Şans benden yana. Hedefim tam karşımda. Bir adım sonra abimin intikamını almış olacağım. Ama onu kolay bir ölümle ödüllendirmeyeceğim. Abi, sen bana hayatta iki duyguyu kendimi tamamen adayarak yaşamayı öğretmiştin. Biri aşk, biri de nefret.
Binbaşı, az önce silah sesi duydum galiba.
Ben de duydum. İçeri gir.
Özür dilerim. Yüzbaşı Shantanu Kumar efendim. E, bir saniye efendim. Buyurun.
Neden böyle tuhaf bir saatte geldin?
Özür dilerim. Ben yolu bulamadım, kayboldum.
Bu yine de evime hırsız gibi girmeni açıklamıyor.
Hayır efendim. Kapıyı iki kere çaldım ama açan olmadı. Sonra kendiliğinden açılıverdi. Önce ne kadar cesur insanlar diye düşündüm. Ama sonra birden...
Kapı kilitliydi. Biliyorum çünkü kendim kilitledim.
Belki de ben açık bırakmışımdır binbaşı. Yani çöpü dışarı atmaya çıkmıştım da.
Sana içeri gir dememiş miydim? İçeri.
Beyefendi komutan Singh yollamadı mı? Hani buraya bir koruma yollayacaktı ya.
Evet efendim.
Ben odanızı hazırladım.
Teşekkür ederim. Sakıncası yoksa gösterir misiniz? İnanın, sabahtan beri bu evi bulmak için çok uğraştım. Çok yoruldum.
Gelin. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hep yanması gerek. Sönmesi uğursuzlukmuş. Ailenin huzurunu simgelermiş.
Efendim, biliyorsunuz ben de buraya tamamen aynı amaçla gönderildim.
Hadi.
Gidelim.
Efendim, ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Geçen yıl Jodhpur'daki olayda çok başarılı oldunuz. Raporları okumuştum. Vay canına. Armistar'daki operasyonda da mucizeye imza atmışsınız. O da müthiş bir başarı. Siz bir harikasınız. Çalışma arkadaşlarım sizinle birlikte görev yapmak için neler vermez. Şu anda buradayım. Buna inanamıyorum. Hayallerin gerçek olması böyle bir şeymiş. Tamam, belki biraz canınızı sıktım ama. Size söz veriyorum efendim, telafi edeceğim. Çok çalışacağım ve size layık bir asker olacağım.
Dinle. Yeteneklerin umurumda değil. Neleri başarıp başaramayacağını. Ben ailemi senin yardımın olmadan da koruyabilecek biriyim. Yanımda olmana ihtiyacım yok, bunu bil. Birkaç gün içinde görevini yap, sonra da git.
Ranavat. Abimi sen öldürmüştün öyle değil mi? Ha?
Ne oldu?
Hiçbir şey amirim. İyi geceler.
Senin işini öyle hemen bitirmeyeceğim Ranavat. Önce hayatını adım adım karartıp mahvedeceğim. En büyük acıların tohumlarını ekeceğim. Ve sonra karşına geçip nasıl kıvrandığını izleyeceğim. Gözünün önünde en sevdiklerine işkenceler edeceğim. Ağlayacaklar. Yalvaracaklar. Benden af dileyecekler. Ve tabii sen hiçbir şey yapamayacaksın. İşte o zaman göreceksin. Sana çok yakın olan bir insanı kaybetmek nasıl can yakan bir duyguymuş.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।